Ay oğlum ya. Vallahi içim geçmiş var ya.
Aa. Aa.
Bu da neymiş lan? Kanka ne yapıyorsunuz siz? Uyudunuz mu?
Emmi, emmi ben uyuyakalmışım ya.
Ya vallahi Almanya'ya gidiyorduk.
Ah be.
Kaç saat kaç olmuş? Ne oluyor? Türbülansa mı giriyoruz ya? Uçak sallanıyor.
Lan ne oluyor oğlum?
Ana. Aa ne oluyor?
Beyler.
Uçak düşüyor.
Tutun tutun bir yer tutun.
Tutun. Lan çocuğum var.
Lan çocuğu tut Serhan, çocuğu tut.
Çocuk. Ne oldu? Düştük. Çocuğum. Lan tamam. Lan.
Öldük beyler. Umur.
Aa.
Ananı.
Ne oldu?
Ne oldu? Bayılmışız lan.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Serhan, Serhan neredesin?
Lan, lan önümde kırmızı bir adam var. Ne oluyor? Çocuğumu alıyor.
Lan bu adam kim?
Çocuğumu alıyor.
Hayır lan getir.
Çocuğumu götürüyor. Çocuğum.
Hayır.
Aa, bayılmışız.
Aga bayılmışız anasını.
Yitip gidecek ömür ahvaline ya.
Beyler, İyi misiniz?
Bu kim lan? İbrahim Tatlıses.
Ne olmuş böyle? Her yerim tutulmuş beyler ya.
Her yerim acıyor lan.
Aa, her yerim kan olmuş.
Allah'ım ah.
Emmi iyi misin?
İyi olabilme ihtimalim var mı? Uçak düştü ama.
Beyler yaralanan var mıdır?
Beyler şurada yiyecekler kalmış.
Siz niye ikiniz İbrahim Tatlıses'e benziyorsunuz? İkiniz de aynısınız.
Yiyecekler kalmış. Ben kel miyim baksana be.
Daha çekil, daha çekil. Biz neredeyiz oğlum biz?
Yok bakayım hangisi?
Uçağımız düşmüş. En son Berlin'e gidiyordum.
Ben kel miyim baksana be.
Oğlum sen Müslüm Gürses'e benziyorsun.
Hayır oğlum sen İbrahim Tatlıses'e benziyorsun.
Serhan sen kime benziyorsun biliyor musun?
Kime benziyorsun? Aa!
Benim aa kanka ayıp oluyor yalnız ha.
Lan canım gitti. Canım gitti. Burada valizler var.
Toplayın beyler valizleri.
Bu kim? Taha'ymış.
Oğlum o adam bizim çocuğumuzu nereye götürdü lan?
Valla çocuğumu götürdü. Çocuğumu bulmam lazım.
Bunu nasıl getireceğiz biz şimdi? Nasıl bulacağız?
Bilmiyoruz ki. Ama adalarda kalmaya çalışacağız.
Çok da düştü. Herkes öldü gitti ya.
Ondan eminiz.
Toplayalım beyler. Her şeyi toplayalım abi.
Abi biz neredeyiz böyle ya?
Bu değil de çok güzel. Serhan. Aa biz nehirin buraya.
Aşağıda göl var.
Öldüm ben.
Adam öldü amına koyayım.
Aşağı düştüm. Serhan gelin gidelim beyler. Biraz etrafı keşif yapalım.
Yukarıda kamp var bir tane, çadırlar var. Oraya bakak bence.
Değil misin?
Belki bir şeyler olabiliriz, evet. Hatta burada totemimsi garip bir şeyler var.
Abi beyler burada
İnsan kafasını asmışlar lan.
çadırlar falan var. İyi.
Burada insan kafaları falan var. Kırıyorum bunları.
Beyler buraları yok bize bir şey yapmazlar değil mi kanka?
Bunlar sen birileri mi var? Adada yerler olabilir mi?
Kanka bura yamyam kampına benziyor. Bura yamyam kampına benziyor kanka, dikkat edelim.
Gerçekten. Aslında evet, insan cesetleri, kafatasları, kol, bacak,
Halat falan var kanka. Halat falan var burada.
benzin var. Alalım abi, işimize yarar.
Benzini nereden bulmuşlar oğlum?
Bilmem ama sanırım birileri bizden önce bu odaya gelmiş. İp de var.
Ya nasıl hayatta kalacağız biz ya?
Abi Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin cümlemize.
Gelin gidelim.
Hızlı hareket edelim. Gezelim abi etrafı. Biraz keşif yapalım hadi.
Emmi tut.
Emmi hadi. Emmi.
Tut tut tut. Aa, aa, aa. Topa baltayla vuruyor. Çatlak. Burası ne böyle ya?
Her yerim kan içinde oğlum benim ya.
Al çalışma kitabı varmış bir dakika.
Yarın gelsene az yüzek ya.
Çalışma kitabı var. Kamp ateşi falan yapabiliyorum.
Al.
Geçici barınak, küçük ev, tavşan kafesi, su toplayıcı, bahçe, özel zemin, özel duvarlar.
Bunlarla kendimize
Sanırım hayatta kalmak için gerekli olan şeyler.
barınak falan yapalım. Serhan gel biraz yüzek ya.
Nehir.
Aa,
Her nehire inelim diyor.
Burada göl var.
ne beyler.
Efendim emmi?
Aa mağara var beyler, gelin gelin mağara var.
Göl var.
Mağara mı var?
Mağara var, gelin gelin.
Bence girmeyelim. İçeride ne olduğu belirsiz.
İşaretleyelim kanka.
İşaretleyelim aynen. Burada işaretleyebileceğimiz bir şey var mı ki? Bir bakalım. Çubuk işaret diyor.
Şimdi gel denize gidelim.
Yağmur başladı oğlum.
Şöyle işaretleyelim.
Bir renk değiştirebiliyoruz. Mağaralar sarı olsun.
Arkadaşlar yanlış mı?
Kertenkele var. Kertenkele öldürdüm.
Ama başladı. Aa Serhan kertenkele var, gel Serhan baksana be.
Bir dakika. Mızrak yaptım.
Bir baksana şuna. Bırak.
Aa kuş var bir dakika.
Bırak nasıl yaptın?
Bir dakika kuş. Aa öldürdüm.
Tavşan var.
Arkadaşlar hızlı, hızlı hareket bizim bir barınak yapmamız lazım ya.
Bir dakika tavşan. Yaparız abi. Bizi kovalayan yok ya.
Nehri gezelim kanka. Oğlum bir sürü tavşanlar var lan.
Bayağı tavşan var ama hiçbirini öldüremedim.
Nasıl mızrak yaptın? Nasıl mızrak yaptın?
Abi iki tane çubuğu yan yana koydum, mızrak oldu.
Allah.
Aa, garip sesler geliyor. Yam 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 sesi var. Yerli ses var.
Nerede? Nerede?
Burada.
Nerede beyler? Nerede beyler?
Burada burada burada.
Gelin gelin gelin.
Emin'in oradan geliyor.
Üç kişiler.
Ya sakin ol la.
Tam
Beyler.
Bu beyler saldırın saldırın. Tiplere bak oğlum.
kaçıyor kaçıyor.
Saldırıyor oğlum.
Bunlar maymun lan. Yardım yardım ediyorum emmi, yardım ediyorum.
Öldürdüm ben bunu. Ölmedi. Geri kalktı.
Tiplere bak ya.
Taşıyabiliyorum.
Kadın olan kaçtı.
Oha sırtıma aldım.
Ya.
Ben de aldım.
Oğlum baksana şuna.
Ne garip bir şey bu ya.
Erhan.
Çok ilkel bir canlı.
Baksana bir.
İlk gelmeyeceğim.
Bize benziyor. Aşağıda ben kertenkele öldürmüştüm ya.
Keşifle bak biraz gelin ya. Etrafı gezelim.
Gezelim de kertenkelem nerede?
Tavşan olmadan bir barınak yapalım.
Lan kertenkelem.
Ev yapalım beyler hadi.
Abi bir adaya azıcık dolaşalım. Ne var ne yok öğrenek. Buradan karşıdan karşıya geçemeyiz. Sanırım çok derin. Ne yapsak böyle gidelim biz o zaman.
Gelin. Kanka şöyle gidelim. Emmi gel. Şöyle gidelim hacı. Kanka gelsene bir.
Ben mi?
Evet emmi gel.
Bence tam tersi yöne gidelim Serhan. Orada ağaçlık yok ki kanka. Ağaçlar şurada var.
Kanka bence barınağı direkt yapmayalım. Birazcık dolaşalım falan. Bakalım ne var ne yok öğrenelim.
Emmi.
Geliyorum.
Emmi orada. Aa burada sandıklar var. Valiz. Valiz.
Sandık mı?
Valiz. İçlerinde garip bir şey var.
Valiz. Bir şey çıktı lan.
Ok var.
Aldım.
Allah Allah.
Orada var oğlum.
İşaret fişeği mermisiymiş.
Abi buraya bir yere şimdilik ev yapalım. Aa, göl de var. Su kaynağı sınırsız. Mis. Ben geçici evlerden küçük kabin diye bir şey var.
Ya,
Onu koyayım mı?
Emoş Saran gitmiş gelsene.
Şu kabin.
Aynen o küçük ev yapalım. Şimdilik.
Tamam abi.
Burada şeyler var, çantalar var hala.
Koyuyorum. Koydum.
Evet.
Yay yapabiliyor muyum? Yay yaptım.
Bu içiyorum ben. Nasıl?
Bir tane bez koydum. Bir tane çubuk, bir tane ip koydum.
Burada çok güzel lan. Buraya taşınayım. Ağaçları kırıyorum ben, ev yapımına başlıyorum.
Oha.
Kır abi kır kır kır. Çok güzel yağmur yağıyor ya.
Bende çok fazla yemek oldu. Nasıl şey yapacağım bunu?
Kurutmalık yapabiliyor sanırım. Böyle bakarken gördüm. Emmi
Bekle. Kurutmalık.
bir tane daha yap.
Nerede o?
Ayrıca burada çadırlar var.
Depoda mı?
Küçük çadırlar var.
Depoda olmaz. Yiyecek, kurutmalık.
Yamyam, orada yamyam kampı var kanka.
Ta gelsene. Hayır burada mağara.
Aa kertenkele var sen.
Aa, mağara girişi var burada. Burayı da kaydedelim.
Direkt yanımızda lan. Çok güzel.
Çok iyi abi.
Oğlum burada çok güzel bir göl daha var.
Çubuk lazım. Ta sende var mı?
Ben de var kanka, gel vereyim.
Bitirsene onu.
Kanka kaplumbağa var burada.
Çadır var.
Ha, insan çadırı var öyle.
Kanka bu kaplumbağa saklandı, ben nasıl öldüreceğim bunu?
Bekle o çıkacak, oradan öldüreceksin onu.
O biraz çıkıyor. Öldürürken çıktı bir zaman sonra.
Çıkmıyor oğlum bu. Ha çıktı.
Ağaç var mı? Boşta bir tane odun.
Odun mu?
Eğer evi halledelim. Eve yüklenelim.
Oğlum bir tane kaldı.
Ben bir tane ağaç indiriyorum. Evi halledelim. Güzel bir ateş yakalım. Yemek yiyelim.
Ben hallettim ya. Sen de mi hallettin?
Ateş yakalım o zaman.
Ben kitaptan ne yapabileceğimize bakacağım.
Ben de kitabı biraz karıştırayım. Belki güzel bir şeyler bulurum.
Kaplumbağa kabuğuyla su toplayıcı yapılıyormuş.
Güzel bir sesler var.
Su toplayıcı.
Kanka bir gelsene Serhan.
Sesler var. Ya yerler geldi.
Yam yam.
Yamyamlar geldi. Kaçıyorlar.
Sanırım bizi uğraşacaklar.
Yok.
Kaçıyorlar.
Gidiyor. Gittiler kanka.
Bizi izliyorlar.
Serhan gelsene kanka bir.
Geliyorum.
Ne? Sütü içsene kanka.
Su toplayıcı koyuyorum ben buraya.
Çeviriyorum.
Vah.
Yağmurda su mu topluyor?
Abi çok... Aa, canım gitti.
Öldüm kanka. Ben bir
Topluyor.
Abi bank yapabiliyoruz.
ateş. Ben ateş.
Gel gel gel. Buraya koyak, buraya buraya.
Kanka bir ateş yapsana. Ateş şeyi.
Bir dakika. Büyük ateş görmüştüm, ondan koyak. Abi sanırım.
Yamyamlar gelmiş.
Arkanda kanka geldi.
Gel al. Bu ne? Bu ne biçim bir şey?
Kanka ateş kırıldı.
Kanka kırdı, ateşi kırdı.
<laughs> Beni öldürüyor lan. Ölmüyor oğlum bu.
Öldürdüm birini.
Tamam, bize bunu öldürdük.
Dur. Kanka ateşi halledelim mi?
Bekle halledelim.
Akşam oluyor herhalde ya.
Şuraya koydum. Helalsiniz. Abi bir tane odun yok mu ya?
Eren gel kanka ateşin başına. Ateşin başına gelin kanka.
Yine geldiler bu arada.
Aa yam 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 yam. Yam yamlar.
Ölüyor ölüyor ölüyor. Seren gel kanka.
Ne?
Geliyorum kanka, geldim.
Ateşin başına gelin şöyle bir yemek ye ya.
Pişecek mi lan bunlar?
Sen gel kanka bir ateşten yemek ye.
Gel kanka geliyorum.
Yandım. Ateşten yandım.
<laughs>
<laughs> Oğlum ben hala yanıyorum. Ateşten yanıyorum.
Kuş.
Ateşe yemek attım ben bir tane yiyin.
Zurlu oldu.
Oh mezler de harika.
Bu ne lan?
Aa, B attım ateşe. Bu kim? Taha.
Oldu mu beyler? Bugün iki gece oldu.
Hadi şu yemekleri yiyelim de yatalım.
Gel gel.
Uyuyabiliyor muyuz?
Oo.
Yatamıyoruz ama biz burada bugünü bitirelim. Evet arkadaşlar. Ekiple ilk videomuz böyleydi.
Post videomuz.
Beğenilirse devamı gelecek. Kendinize iyi bakın.
Daha güzel videolar için like atın.
Abone olun.